Hepinize merhaba Menekşelerim. Menekşelerim merhaba. Bugün uzun süredir video çekmiyorum. Yani uzun video atmıyordum çünkü okul var arkadaşlar. Neyse. Bugün Griye Değersem video biter çekiyoruz. Ve ee, <laughs> ne diyeyim bilemedim. Neyse. Neyse Menekşelerim, ben çok konuşmayayım. Evet Menekşelerim. Şu an uçabilen bir hayvanımı arıyorum. Yok, saçlı uçabilir. Ama mavi. Evet, uçabiliyor ama mavi. Neyse Menekşem, bu sayılmasın ya. Bilmem ya. Neyse hadi başka bir pet mi seçsek ama benim de başka şeyim yok. Uçabilen petim yok. Hmm, ne olabilir mesela? Gri sultan papağanı. Evet. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada Menekşe videoya başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Mina ile beraber, yani kameramanım ve aynı zamanda arkadaşımla beraber yaptığımız şarkımız Dünya Tersi Nedense on beş Ekim'de Öykü P K X D Şarkılar kanalında yayında. O yüzden hemen bu videodan sonra koşup abone oluyorsunuz ama arkadaşlar küseceğim ya, çıldırtmayın beni. Bakın arkadaşlar, yani zaten okul yüzünden çok şey yapamıyorum. Neyse. Evet Menekşe, videomuza başlayalım. Buralar gri. <clears throat> Geçiyoruz. Ama böyle çok hile gibi oluyor arkadaşlar ya. Neyse Menekşem, sadece pet olmasın. Petten başka şeyler olsun. Bazı kısımlarda başka şeyler olsun. Bazı kısımlarda süpürge falan. Ama araç kullanmak yasak. Menekşem ada da yanında hapşırıyor. Ada birazcık hasta da. Evet Menekşem, burası gri değil, evet. Evet Menekşem, şimdi bu petimize elveda diyoruz. Evet, dur burada, evet. Arkadaşlar şimdi başka bir petimi çıkartıyorum. Ay, pet diyorum. Petimi geri koyuyorum. Ve şimdi başka bir araç çıkartacağım. Araç değil de süpürge. Menekşem, bugün griye değersem video bitiyor dedim. Çaktırmayın arkadaşlar. <laughs> Bir seferden bir şey olmaz arkadaşlar. Üç hakkımız olsun mu? Bilemedim. Olmasın mı? Olmasın diyorsunuz gibi geliyor bana. Tam o zaman sadece bir tane hakkımız olsun. Onu da kullandım şimdi. Bir daha değersem video biter. Hemen şey yeşillerde dolanabilirim. Hadi sizler için bir dans. Lay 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 lay. Hop li lay. Aa, ben buraya da çekerim, çok güzel akışlar. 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 Neyse. Hava karardı. Aa, ben burada da ayrı çekecektim arkadaşlar ya. Keşke kreatör olabilsem. Arkadaşlar abone olun ki kreatör olalım, olayım. O yüzden edit çek size de gününüzde sahipleyip size daha güzel editler çekebileyim. Neyse böyle güzel oldu. Neyse merak şeylerim değmedim yani. Ama yine de video bitti. Hi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.